Bunu hepimiz biliyoruz. Helal ürün üreten ve helallik üzerinden kendini var eden bu kuruma, bakana soruyoruz. Efrin'den getirilen zeytin ve zeytinyağı ya da kökünden sökülüp paketlenen ağaçlara ne yaptınız? Efrin halkının emeğini, ağacını gasp etmek helal mi?
Katar'la hedeflenen 5 milyar dolarlık ticaret hacminin Türkiye'ye maliyeti döviz veya refah artışı değil, Türkiye'nin ekonomik kaynaklarının Katar'a peşkeş çekilmesidir.
Bir bütün olarak sıraladığımız sorunların Kürt kentlerinde yansıması çok daha ağır, ağır oluyor ne yazık ki. Yıllardır açıklanan bütün ekonomik verilerde, istatistiklerde ve raporlarda işsizlik, yoksulluk ve istihdam sorunlarının başını çektiği yerler hep Kürt kentleri oluyor.
2024 bütçesi halkın, emekçilerin, yoksulun değil, bir avuç zenginin ve yandaşın çıkarlarını kollayan bütçedir. Vergilerimiz halk için harcamak yerine şirketlere aktarılan bütçedir. O nedenle bu bütçeyi kabul etmemiz halkımız adına, yurttaşlarımız adına mümkün değildir.